Enver Paşa'nın Kassam Tugayları'nın kuruluşunda büyük bir rol oynadığını biliyor muydunuz? Trablusgarp İtalyanlarca işgal edilince bir alim olan İzzettin Kassam kendisini aktif siyasetin içerisinde buldu. O dönem Türkler için asker, para ve silah toplayarak mitingler organize etti. Kassam bu doğrultuda Enver Paşa için iki yüz elli kişilik birlik kurdu ve İskenderun'a kadar geldi. Paşa ile işbirliği içerisinde İtalyanlarla mücadele etti. Ancak tam bu sırada Balkan Savaşları patlak verdi ve Kassam birlikleri dağılmak yerine Osmanlı ordusuna katıldı. Bu birlikler düzenli orduya dahil edildi ve Kassam da ordu imamı olarak göreve alındı. Kassam birinci Dünya Savaşı'nın ardından başlayan kurtuluş mücadelesinde Atatürk ve silah arkadaşlarının yakın ilgi gösterdiği direnişçilerden biriydi. Fransızlar kimliğini deşifre edince Anadolu yerine Filistin'e gitmeyi tercih etti. Kassam'ın yanında mücadele eden direnişçilerin bir kısmı ise tercihini Ankara'dan yana kullandı. Kassam, Şerif Hüseyin'in liderliğinde Osmanlı Devleti'ne karşı başlatılan Arap isyanına destek vermedi. Onun meydana getirdiği direniş örgütü diğerlerinden farklı olarak Teşkilat-ı Mahsusa tedrisatından geçmişti ve Türk direniş örgütlerinin reflekslerine sahipti. Bu sebeple Kassam önce Filistin işgal direnişine katılan örgütler, sonra Filistin'deki Arap ayrılıkçılar tarafından